Haber on iki ile huzurlarınızdayız efendim. Sevgili seyirciler, elli yaş üzeri ve sağlık çalışanları bugün itibariyle üçüncü doz aşı için randevularını almaya başladı. Ve bugün itibariyle de Türkiye yeni bir normalleşmeye gidiyor. Şimdi ayrıntıları Ebrar Ak'tan alacağız. Ebrar Ak, hem aşılama çalışmaları hem de yeni normalleşme ile ilgili bize neler anlatacaksın?
Mustafa Yıldız, aşılama ile ilgili yeni adımlar atıldı ve bir o kadar da önemli. Bugün itibarıyla e, sağlık çalışanları ve elli yaş ve üstü vatandaşların üçüncü doz aşılaması başladı. Biz de şu anda Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz. Burada da sağlık çalışanları elli yaş ve üzeri vatandaşlar aşılanıyor. Hemen bir aşılama odasına bakalım, e, aşılama ne durumda? Hemen şöyle girdiğimizde gördüğümüz gibi bir e, sağlık çalışanının yine üçüncü doz aşısını olduğunu göreceğiz. Evet, şu anda isteği üzerine BioNTech aşısı oluyor sağlık çalışanı. Hemen şunu söyleyelim. E, isteyen, yani daha öncesinde iki tane dozu olan e, bütün sağlık çalışanları, elli yaş üzeri vatandaşlar üçüncü doz aşısını oluyor ve bu bir e, isteğe bağlı, isterse Sinovac aşısı isterse BioNTech aşısı, şu anda da isteğe bağlı sağlık çalışanı BioNTech aşısını oldu. Efendim şifa olsun, nasıldı üçüncü doz aşınız oldunuz?
Gayet mutluyuz, üçüncü doz aşımızı da olduk. Tüm vatandaşlarımıza tavsiye ediyoruz aşı olmasını.
Çok teşekkürler. Dediğimiz gibi isteyen istediği aşıyı olabiliyor. Herhangi bir kısıtlama ve öncelik yok. Hemen şöyle başka bir sağlık çalışanı daha geldi ve ben daha bir sonraki ayrıntıları sizlerle paylaşayım. E, aşılamada yeni adımlar atıldı demiştik. E, hemen şunun da altını çizelim. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vermişti e, o bilgileri bizimle paylaşmıştı. Özellikle hastalığın üzerinden geçirenler, Covid hastalığını geçirenler hastalığın üzerinden altı ay geçtikten sonra aşı hakkı tanımlanıyordu ama bugünden itibaren bu süre üç aya indirildi ve hastalığı geçirmiş olan vatandaşlar hatırlatma dozu olarak aşıyı hastalığın üzerinden üç ay geçtikten sonra olabilecekler. Ve hemen şunu da söyleyelim. iki doz arası BioNTech'te biliyorsunuz ki dört ile altı hafta arasında değişiyordu ama özellikle dün itibariyle alınan kararla birlikte BioNTech aşısının ilk dozunu olan vatandaşlar ikinci dozlarını dört hafta sonra olabilecek. Yani iki doz arası süre dört haftaya indi ve şu anda da bir sağlık çalışanı daha üçüncü doz aşısını oldu. Sizlere de şifa olsun, geçmiş olsun diyelim efendim.
Hoş geldiniz tekrardan. Ee, Ocak ayında ilk dozumuzu olmuştuk biz, on dört Ocak'ta. İkinci dozumuz Şubat ayında olmuştuk. Şimdi bakanlığımızın ve devletimizin gücü sayesinde üçüncü doz, tamamlayıcı dozlarımız da bugün itibariyle olmaya başladık. elli yaş üstü e, vatandaşlarımızla beraber. Gayet mutluyuz. İlk iki dozumuzu Sinovac olmuştuk. Bunda tercihimizi BioNTech'ten yana yaptık. Şansımıza da e, hastanemizde bir buçuk milyonuncu aşıyı yapan Ali Can hemşireye denk geldi. Gayet de mutluyuz.
Geçmiş olsun. Bugün duş almayın lütfen.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ee, üç gün içinde e, antibiyotik kullanmayın.
Evet, e, gördüğünüz gibi hem de bir milyoncu e, aşıyı yapan sağlık çalışanı vurdu aşıyı. E, şunu tekrardan söyleyelim, aşılamada yeni adımlar atıldı ve o aşılama Türkiye'de aşılama seferberliği tüm hızıyla sürüyor ve Türkiye'de toplamda şu anda aşılama sayısı Aşı sayısı elli milyonu geçti Mustafa Yıldız. Bu da yeni güncel bir bilgiydi. Bir sonraki konuya gelecek olursak, evet bugün saat beş itibarıyla e, yeni bir normalleşme başladı. Normalleşmenin üçüncü etabı gerçekleşti, başladı desek daha doğru olur ve özellikle koronavirüs tedbirleri kapsamında on beş ay boyunca uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması bugün saat sabah beş itibarıyla sona erdi. E, ve şunu da söyleyelim elbette ki özellikle yeme içme yerlerinin açık ve kapalı alanlarıyla konaklama tesislerinde de kişi, kişi sayısı da kısıtlanmayacak. Bu da önemli bir bilgiydi ve e, kahvehane, kıraathane gibi iş yerlerinde de oyun oynatılmasına dair kısıtlamalar sona erdi. E, canlı müzik dahil olmak üzere de müzik yayını saat yirmi dörde kadar yapılabilecek ve bütün e, bugünden itibaren faaliyetlerine ara veren tüm iş yerleri ve sinemalar bugünden itibaren açılacak diyelim. Bunlar da yeni normalleşmenin önemli başlıklarıydı. Ee, bizim şu anda Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nden aktaracaklarımız bu kadar diyelim. Sözü size tekrardan bırakalım.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.